Evet arkadaşlar, şimdi örgütsel davranış dersinin 25. kısmını anlatmaya çalışacağız. Nerede kalmışız 24. kısımda? Yeni fikirler üretme demişiz. Yani örgütlerde yeni fikirlerin üretilmesi ve örgüt çerçevesi karşılıklı insan bilgi alışverişine bağlı bulunmaktadır. Yani teknolojik yenilikleri büyük çoğunluğu örgütlerin piyasa koşullarındaki değişime ve gelişme tepkisi ve ona uyma durumudur. Dan doğar bu yeni fikirler üretme durumu. Yani bir ayak uydurma, geride kalmama ve öne geçme kaygılarından ortaya çıkar. Örgüt yöneticileri yeni bir mal ve hizmete duyulan potansiyel talebin farkında olmazlar ise, yani vizyon, öngörüleri güçlü değilse bu nedir? Yenilikçi bir örgüt yapısından bahsedilemez. Örgütün dışındaki çeşitli danışman ve uzmanlar, birey ve firmalar, yeni mamuller, süreçler ve kendi alanlarına giren örgütü ilgilendiren diğer gelişmelerden zamanında haberdar olmaları nedeniyle yaratıcılık ve yenilik arayışları içerisinde yöneticiler için çok önemli başvuru kaynakları oluşturur. Yani danışmanlar, uzmanlar ve kendi alanında şey yapan firmaların takibi çok önemli bir durum oluşturur diyor. İşletmenin kendi araştırma ve geliştirme, yani ARGE dediğimiz departmanında personel ile yeni örgüte alınan yeni ve dinamik üyeler yaratıcı fikirleri önemli birer kaynağını oluşturur. Yani bir işletmelerde, örgütsel yapılarda mutlaka araştırma geliştirme dediğimiz ARGE birimlerinin oluşması gerekir diyor. İki, örgütsel yaratıcılıkta yeni fikirler üretmeden sonra sorun çözme. Yani bir şeyi ortaya koyup bu sorun çözme kabiliyeti de yaratıcılığı besleyen en önemli unsurlardı. Yani olağanüstü durumlarda, şartlarda problem çözebilme, kriz yönetebilme ve problem çözebilme yeteneği de çok önemlidir. Fikir üretmenin tersine sorun çözmeye yardımcı olan bilgiler genellikle örgüt içinde geliştirilirler. Örgüt personeli etkili bir motivasyon politikası ile sorun çözme alanında önemli bilgiler üretir ve işletmenin hizmetine sunarlar. İşletme sorun çözmede gereksinim duyacağı yenilikçi fikirleri gerektiğinde örgüt dışında da sağlama yoluna giderler. Ama asıl olan önce örgütün kendi personelinden yararlanmaya çalışmasıdır. Yönetim sorun çözmek için gerekli bilgileri örgüt içinden sağlamak sağlamaya çalışmalıdır. Yoksa bunun içinde örgüt yapısında esnekliği sağlayıcı bir yetki devrine gitmek, fikrini özgürce akışına olanak verecek çok yönlü haberleşme sistemini kurup geliştirmekle sorun çözme sistemini iyi uygularlar. 3 diyoruz, yeniliklerin uygulamaya aktarılması. Örgütlerdeki yani pratiğe dönüştürme. Örgütlerdeki yaratıcı ve yenilikçi süreç aşamasının uygulanması bir çözüm veya buluşla sonuçlanan aşamaları ticari amaçla üretim alanına aktarılmasını kapsar. Üretilen mallar için bu aşamalar mühendislik, mamul dizayn olayı, imalatı ve deneme nitelikteki pazarlama sürecinden sonra nihayet mamul dediğimiz ürün durumuna gelir diyor. Yani uygulamanın, pratiğin son aşamasıdır. Yeniliğin başarılı olabilmesi için örgütü meydana getiren bütün bölümler arasında yüksek düzeyde bir bütünleşmenin sağlanmasına yönelik bir ilişki bulunmaktadır. Yani üretilen bir mamulün mühendislik yönünden sorumlu teknik uzmanlar, yeniliğin maliyetini çıkaracak mali birimler, yönetme mali uzmanlarla birlikte uyum içinde çalışmak durumundadır. Yani yeni mamulün üretildikten sonra bunun finansmanının da maliyetinin de çıkarılması gerekir. İşletme açısından yaşamsal nitelik arz eden bu yeniliğin zamanında belirlenen bütçe sınırları içinde canlı bir piyasa içinde pratik sonuçlar verecek biçimde uygulanmaya konması gerekir. Örgütsel yaratıcılığın için uygun iklimin oluşturulması. Ne diyoruz? Örgütsel yaratıcılık için uygun iklimin oluşturulması. Bir, değişime direnmenin üstesinden gelme. Yani muhafaza etme, gelişime karşı, yeniliğe ve değişime karşı direnme duygusu, bu nedir? Büyük bir daralma veya genişlememe veya yaratıcılık unsurunun kaybolması anlamına taşır. Örgüt üyelerinin değişimi kabullenip benimsemeleri ve gerektiği zaman teşvik edilebilmeleri için değişimin hem kendilerine hem de örgüte yarar sağlayacağına inanmaları gerekir. Bu inanç bireylerin kendilerini ilgilendiren ve gelecekte onları etkilemesi beklenen kararların alınması ve uygulanmasında söz sahibi olmalarına fırsat ve imkan sağladığı için yüksek düzeyde gerçekleşir.
Bu da değişime direnmenin en önemli etkilerinden birisi olacaktır. 2. Yeni fikirlerin teşvik edilmesi. En üstten en alt düzeye kadar bütün yöneticilerin örgütte girişilecek yenilikçi değişimleri olumlu bulduklarını, yani değişime ve gelişime olumlu bir bakış açısının olması gerektiğini ve desteklediklerini her zaman belirtmeleri gerekir. Aslarını çok sıkı biçimde yöneten yönetici ve baskı unsuru oluşturan yöneticiler, bunlar nedir? Yeni fikirlere kapalı olan yöneticilerdir. Ama gerçek iyi bir yönetici örgütteki insanları yeniliğe, yeni düşüncelere teşvik eden bir yönetici unsuru olması gerekir. 2. Daha çok etkileşime izin vermelidir. Örgüt üyelerinin gerek kendi gruplarındaki gerekse diğer gruplardaki kişilerle karşılıklı ilişkilerine girmelerine fırsat verme. Yani iletişim ve diyalog ortamlarını devamlı açık tutması gerekir. Yani iletişim ve etkileşimi çok güçlü tutacak ki nedir bu? İnsanlar farklı şeyler, farklı ortam, başka gruplardaki insanlarla diyaloğu güçlü tuttukça nedir bu? İnsanlar geliştirir, kendilerini yenileştirirler. Ne demişiz? Karşı ilişkiye girme fırsat verilmesi gerekir. Üyeler arasında böyle bir etkileşim, karşılıklı yararlı bir bilgi alışverişi, düşüncelerini serbestçe iletebilmesi, sorun çözmede tartışma ortamının yaratılması, bunlar daha etkili bir süreci ortaya koyar. Sonraki madde <clears throat> başarısızlığı hoşgörüyle karşılama. Yani başarı nasıl bir gerçek bir değerse başarısızlık da bir değerdir. Yani her insanın her olayda başarılı olmasını beklemek nedir? Bir hayalperestliktir. İnsansa başarısız olma veya zayıf olma durumları da olabilir. Onun için de örgütsel yapıda pek çok yeni fikir ve düşünce pratik ve yararlı olmayan durumlar şeklinde de sonuçlanabilir. İleriyi gören gerçekçi bir yönetici, yeni fikirlerin denenmesinde harcanan zaman ve kaynakları her zaman pratik ve olumlu sonuçlar vermeyeceğini önceden kabullenir. Yani bu şey, her şey bu düşünce ve sonuçta yaratıcılık olumlu bir şeye götürür diye bir şey yok, düşünülemez. Mutlaka bu olumsuza da götürülmesini düşünmesi gerekir bir yöneticinin. Sonraki madde yol hedeflerinin açıkça belirlenmesi. Kendilerine açıkça verilmiş hedefleri Ve hedeflerin nasıl varacaklarını bilen örgüt üyeleri ancak amaç yönünden çalışmaya teşvik edilebilirler. Yani yön ve yöntemin önceden tespit edilmesi gerekir. Yaratıcılığın bir gayesi yönü olmalıdır. Yani yaratıcılığa amaçlar örgüt üyelerine o yaratıcı bir amaç olarak, bir hedef olarak verilmesi gerekir. Varılacak hedefler ile bu hedeflere varmak için izlenecek yol ve yöntemlerin önceden ve açık seçik biçimde ortaya konması yöneticilere yenilik fikirlerini, kaynakları etkili biçimde denetlemeye de olanağı tanıyacaktır. Sonraki madde başarının takdiri ve tanınma. İnsanların <clears throat> yaratıcı bireyler ilgi duydukları alanlarda çalışma fırsatı ve imkanı buldukları zaman işten gelen ve istekle çalışırlar. Yani sevdiği bir işi yaptıkları zaman aşırı derecede motive olurlar. Fakat bunların yanında başarıyla yerine